Birinci kısım zaten işlemiştiniz. Bir işaret ettik bazı noktalarına. İkinci kısım neydi? E, halifenin tayininin gerekliliği. Halifenin tayininin gerekli olması imamet ilahi bir makamdır diyor. E, ikincisi tarihi tanıklar. E, İmamet ilahi bir makamdır dediği zaman İmametin ilahi bir makam olduğunu ve Allah tarafından tayin edilmesi gerektiğini ispat ettikten sonra imamın tayini için Allah tarafından gelecek olan mesajı halka ilan edecek şahsın bizzat Hazreti ancak Hazreti Peygamber olacağı açıktır. Gerçekten Hazreti Peygamber'in yaptığı işin Allah'ın imam unvanıyla seçtiği şahsı halka tanıttırmaktır. Ve bu ilahi emir olduğu için Hazreti Peygamber'in bile bu emre itaatsizliği düşünülemez. Tarihi tanıklar diyor, biz peygamberin gayb ilmine sahip olduğunu ve kendisinden sonra vuku bulacak olaylara vakıf olduğuna inanıyoruz. Bu durumda Hazreti Peygamber kendinden sonraki olaylar için tedbir almalı ve çözüm yollarını içeren bir, orada içerek yazmış da yanlıştır, içeren bir program hazırlamalıydı. Hazreti Peygamber'in yapacağı en önemli iş kendisinden sonraki halifeyi açık bir şekilde tanıtmasıdır. Burada işaret ettiği nokta neydi? Bu ilahi bir makamdır dediği zaman bize neyi anlatıyor? Yani Allah bu makamı tayin etmiş, Allah bu makamı e, belirlemiş ve e, Peygamber de bunu insanlara açıkça söylemek zorundadır. Yani saklama imkanı yoktur. Bunu nereden anlıyoruz? Ayet-i kerimede buyuruyor ki Ya eyyuhar Resul belliğ ma unzile ileyk. Ya eyyuhar Resul, sana tebliğ olunanı beyan et. Sana belliğ, açıkla. Neyi? Nazil olan, sana nazil olanı açıkla. Ve in lem tef'al fema bellagte risalete. Eğer bunu yapmazsan, ve in lem tef'al, eğer bu denileni yapmazsan, fema bellagte risalete. Allah'ın risaletini yerine, risalet görevini yerine getirmemişsin. Görevini yapmamışsın demektir. Sana tebliğ olunanı açıkla. Bu ayet nereden nazil oldu? Gadir-i Hum olayında. Gadir-i Hum neredeydi? Mekke'nin çıkışında hacılar gittiler, hac görevlerini yerine getirdiler. Ondan sonra Mekke'den ayrıldılar. Ee, Mekke'nin e, birkaç kilometre dışında e, bir yol ayrımı var. Kemer diyorlar hani. E, çevre yollarında olur ya. Çevre yoluna girersiniz, bir bakarsanız işte bir yol e, filan yere gidiyor. Bir yol bizim şey gibi, Kırıkkale gibi düşünün. Doğudan gelen arabalar oraya gelir, batıdan gidenler oraya gelir. Oradan her, herkes bir tarafa dağılır. Böyle bir yerdi. Yani Şu noktaya geldikleri zaman Peygamber Ekrem burada dur emri verdi. Gidenleri geri çağırdılar. Geriden gelenleri beklediler. Burada takriben yüz on bin kişi rivayete göre toplandı. yüz on bin kişi o sıcağın altında, Arabistan sıcağının altında. Peygamber Ekrem bunları topladı. Deve örgüsünden, işte hikayesini biliyorsunuz. Yani tarihi olayı anlatmak istemiyorum. Ee, deve örgüçlerinden e, bir minber tipi bir şey yaptırdı. Onun üzerine çıktı. İnsanlara hitaben, ben size karşı bugüne kadar görevimi yaptım mı, yerine getirdim mi? Hepsi tamam dediler, lebbeyk dediler, tamam dediler, okeylediler. Ondan sonra ne oldu? Peygamber Ekrem Hazreti Ali'yi yanına çağırdı. Ben sizin Mevlanız mıyım diyor. Birinci dersten şeyden bahsetti ya, innema veliyyukumullah ve resuluhu vellezine amenullezine yuqimunas salate ve yutunaz zekat. Sizin veliniz ancak bu üçüdür diyor. Bunu dedi ki ehli sünnette ne diyorlar? Sevgi. Allah sizin velinizdir. Peygamber sizin velinizdir. Rükû halinde zekat veren sizin velinizdir. Tamam, velimizdir. Ne yapalım? Yani onları sevin. Eğer sevgi olsa, dedi ki innema ile gelmişti. İnnema ile geldiği zaman ne oluyor? Yani bunun dışındakileri sevmeye hakkınız yok demektir. O zaman anne babayı sevemezsin, eşini sevemezsin, çoluk çocuğunu sevemezsin değil mi? Bir çiçeği, bir gülü, bir güzelliği, güzel bir manzarayı sevemezsin. Yani sevgiyle hiçbir şeye bakmayacaksın bu üçünün dışında. Bu demektir. O zaman diyoruz ki burada sevgi anlamı olmaz. Ne anlamındadır? Teslimiyet anlamında. Yani size nefsinizden evla olan anlamındadır. Sevgi anlamında genelde meveddet kelimesi kullanılır. Mescitte de şey var, bir yazısı var. Kul la es'elukum aleyhe ecren illel meveddete fil kurba. Geliyorlar Peygamber Ekrem'e işte, ya Resulullah sen bize bu kadar hizmet ettin, bu kadar yıllar bizimle işte ömrünü verdin. Onca savaşlara katıldın, bizi adam etmek için neler yaptın? Biz de senin için bir şey yapalım. Söyle ne yapalım? Yani malımızdan verelim, mülkümüzden verelim. Ne, ne yapabiliriz senin için? Ayet nazil oldu. Diyor de ki kul la es'elukum aleyhi ecren. Ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Herhangi bir şey talep etmiyorum yaptığım hizmete. Yani onun karşılığını veremezsiniz. Dünyada karşılığı verilecek bir şey değil. Peki ne yapabilirsiniz benim için? İllel meveddete fil kurba. Benim yakınlarımı sevin, ehli beytimi sevin. Sizden tek istediğim budur. Peygamberden sonra ehli beyt öylesine mazlum bırakıldı, öylesine ihanetlere uğradı ki Kerbela'da artık yani son halkasını gördük bunun. Neredeyse ehli beyt, yani peygamber neslinden kimse kalmıyordu. Bir İmam Zeynel Abidin işte efendim hastalandı, Allah bir rahatsızlık verdi, yerinden kıpırdayamadı.
Hepsini yok ettiler. Rivayette diyor hak kıl gibidir. Şey pardon kıl gibi incelir, kıl kadar olur ama kopmaz. Hakkın özelliği budur. İşte o kıl kadar incelmesi Kerbela'da kendini gösterdi. Ve İmam Zeynelabidin Aleyhisselam buyuruyor, eğer peygamber ehli beytimi size emanet ediyorum, ehli beytime benden sonra iyi davranın demeseydi, deseydi ki benden sonra ne bela varsa ehli beytimin başına getirebilirsiniz, bu kavim bundan fazlasını yapamazdı. Anam babam sana feda olsun ya Resulullah diyen kavim peygamberin neslini kurutmaya yeltendi. Peki biz orada olsaydık aynı şeyi yapar mıydık? Kerbela olayında İmam Hüseyin'in karşısına dikilenlerin her birine Yezid, işte şehidine, gazisine, kendine göre tabi. Her birine ya kendisine ya ölmüşse ailesine otuz bin dinar altın verdi. otuz bin dinar. Bir dinar dört buçuk gramdır. Hesaplayın bakalım. otuz bin dinar ne kadar ediyor? Takriben bir milyar lira ediyor bizim paramızla. Bir milyar verse, adama soruyorsun diyor dedem bile öldürür. Şaka değil, imtihan budur işte. Bu imtihanı geçebilmek. Ve yani bazen insanlar çok kesiyorlar, çok şeyden gidiyorlar, işte Küfeller şöyle yaptı, o öbürü böyle yaptı. Ama o ortamda olsaydık ne yapardık? Şehit Mutahhari anlatıyor, diyor, e, talebelerden bir tanesi çok yakınıyormuş. Allah'ım ben niye Kerbela'da olmadım? Niye ben orada olmadım? Keşke orada olsaydım, imamın yanında olsaydım, şöyle olsaydım, böyle olsaydım. Yani neredeyse Allah'ın adaletini sorgulayacak ki ben niye o zaman da yaratmadım? Bir gün diyor rüyamda baktım, İmam Hüseyin Kerbela'ya gitmiş dediler. Ve diyor ki Helmin Nasır yansını. Kim yardım edecek varsa gelsin. Bunlar diyor biz kalktık, yola düştük, gittik bir yere. Tam diyor Kerbela'ya yaklaşmışız. Gidiyoruz imama yardım etmeye. Diyor bize dediler ki filan yerde kebap var. Öyle de bir açlığımız var. Diyor dedi kebap yiyelim, güçlü olalım, gidelim işte güzel savaşalım falan. Diyor biz kebaba başına oturduk, kebabımızı yedik diyor gittik. Kerbela olayı olmuş bitmiş. Meydanda cenazeler var. Onlar da çekilip gitmişler, savaşacak kimse yok. Diyor uyandım, secdeye gittim, şükrettim ki o zaman da değilmiş. Bir kebaba satacakmış yani. Onun için e, insanın olduğu zamanda, olduğu zamanı değerlendirmesi, olduğu zamanda şakir olması, şükretmesi, belalara sabretmesi, bunlar hepsi imtihandır. Yani dünya geçici bir dünyadır, geçici bir şeydir. Her birimiz diyor trene binmişiz, gidiyoruz, her birimiz bir durakta iniyoruz. Biri biraz erken, biri biraz geç. Yani e, Allah buyuruyor ki bizim yanımızda bir gün, sizin yanınızda bin yıldır.
Hangi birimiz bin yıl yaşayacağız? Ahirette diyor birine soracaklar kaç, ne kadar yaşadın? Eskiden bin yıl yaşayanlar vardı. Diyecekler bir gün veya bir günden biraz fazla veya bir günden biraz az. O bir günü diyor tahammül et, ebedi hayat senin olsun. Rabbim inşallah hiçbirimize musibet göstermez. Evet. Bunlar böyle. Yani insan bunları gördüğü zaman bakıyorsunuz nelere tahammül ettiler. Şuradan başlayalım. Belli ma unzile ileyk ve in lem tef'al fema bellagte risalete. Eğer bunu yapmamış olsan, risaletini beyan etmemiş olsun, o innemadan geldik. İnnema dediği zaman yani orada velayet değil. Yani orada sevmek anlamı e, meveddet kelimesiyle ifade ediliyor. Sevgi daha çok meveddet kelimesiyle ama veli kelimesi daha çok tasarruf hakkına gidiyor. Yani sizin üzerinizde tasarruf hakkına sahip. Ne demek tasarruf hakkı? Yani öl dese öleceksin. Malını, evladını uğruma feda et dese feda edeceksin. Her şeyinden geç dese geçeceksin. Bunlar kimdir? Diyor Allah'tır, peygamberdir ve rükû halinde zekat veren yani Ali'dir. Ondan sonra o ellezine amenu dediği zaman oradaki ne yapıyor? Çoğul. Yani bunun devamı var demek istiyor. İmamet makamının üstünlüğünden bahsetmiştiniz. İmamet makamının üstünlüğü de e, siz sormuştunuz galiba. İmamet makamının, şimdi nübüvvet makamı kendi yerinde mukaddes bir makamdır. İsmet makamıdır. Fakat imamet, peygamberin peygamberliği, son peygamber olması hasebiyle artık nübüvvetsiz imamet, ama imamet makamı e, o nübüvvet makamının üstünde bir makamdır. Bunun da delili nedir? Birincisi Hazreti İbrahim'e nübüvvet makamı verildi. Onca imtihanlar geçirdi. Ondan sonra ne oldu? İmamet makamı verildi. Bu bir. İkincisi, imamların kendi ifadeleri var. Ee, yani kendilerinin diğer Ben İsrail peygamberlerinden üstün olduklarına dair. Üçüncü delilimiz, ahir zamanda İmam Mehdi geldiği zaman Hazreti İsa ki ululazm peygamberlerden biriydi ve gele, o da gelecek ve İmam Mehdi'nin arkasında namaz kılacak. Namaz kıldırma konusunda diyorlar eftal olan yerde, yani en faziletli olan yerde fazileti düşük olan namaz kıldırmaya hakkı yoktur. Ki bugün camilerimizde buna riayet edilmiyor maalesef. Ee, dolayısıyla eğer Hazreti İsa İmam Mehdi'den üstün olsa İmam Mehdi'nin imamlık yapması caiz olmazdı.
Ve bu aynı zamanda şunu da gösteriyor. Masum olmayan biri masum olanın önüne geçip namaz kıldıramaz. Dolayısıyla bu imamların masumiyetinin de bir delilidir. İlahi bir makam olması işte bu Gadir Hum'daki olay, yani orada inen ayet en güzel delilidir. Diğer bir konu tarihi tanıklar demiş. Bunların birinci delili diyor ki ayetlerde gaybın anahtarları onun yanındadır diyor. Peygamber Ekrem gayb ilmine sahip olduğun için orada vuku bulacak olaylara vakıf olduğuna inanıyoruz. Bu durumda Hazreti Peygamber kendinden sonraki olaylar için tedbir almalı ve çözüm yolları içeren bir program hazırlamalıydı. Ee, burada şu şüphe geliyor. Yani e, Allah diyor ki işte efendim e, gaybı ben bilirim. Gaybın anahtarları benim elimdedir. Peki peygamber gaybı nasıl bilir? Bu konuda ayetler burada işaret etmiş galiba. Evet, gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları ancak o bilir. Karada ve denizde ne varsa bilir. Bir bu ayettir. En'am suresi elli dokuzuncu ayet-i kerime. Ee, bir de başka bir ayette diyor ki gizliyi bilen odur. Gizlediği şeyde hiç kimseye açılmaz. Ancak peygamberlerden seçtiği kimseler müstesna. Yani Allah'ın bazı seçkin kulları vardır. Bazı kimseleri seçmiştir. Ve o seçtiği insanlar e, demek ki onlara da gaybın anahtarlarını açabiliyor. Onlara da gaybı e, gösterebiliyor. İkinci delil Hazret, e, hadislerde Hazreti Peygamber'in gayb ilmini bildiği ifade edilmektedir. E, onlardan bazı örnekler. Ümmetin bölüneceğine dair hadisler. Peygamber Ekrem buyuruyor ki benim ümmetim yetmiş üç fırka olacak. yetmiş iki fırka ateşte ve bir fırka fırkayı naciyedir. Yani bir fırka kurtuluşa erecektir. Ümmetin arasındaki bu ayrılık ve bölünmenin sebebinin imamet meselesi olduğu da açıktır. Yani bizim diğer fırkalarla aramızdaki tek fark aslında tek fark değil. Şöyle söyleyeyim. Yani mesela diyelim ki e, Ehl-i sünnet fırkaları, e, Mutezilesidir, işte efendim Maturidiyesidir, yok e, Eşairesidir vesaire. Bu dört beş tane me, e, kelam mezheplerine baktığımız zaman bunların hepsinde ortak inançlar var. Allah'ın zatı, sıfatları, efendim e, fiilleri vesaire bu konularda görünüşte, yani başlık olarak baktığımız zaman hepsi ortak. Ama Allah'ın zatı veya sıfatları hakkında bir değerlendirme yapmak istediğimiz zaman bakıyorsun onun tefsiriyle bunun tefsiri tamamen farklıdır.
Mesela Mutezililer Eşaire'yi müşrik olarak değerlendiriyorlar. Neden? Eşaire diyor ki Allah'ın bir zatı var, bir de yedi tane sıfatı var. Zatı sıfatlarını yedi tane sayıyorlar. Şimdi zat artı sıfat diyorlar. Şimdi zat artı sıfat, burada yedi tane sıfat var. Bir tane de zat var. Peki diyorsun bu sıfatların özelliği nedir? Diyorlar ki sıfatların her birisi aynı Allah'ın zatı gibi kadimdir. Kadim olduğu zaman ne, ne demektir biliyor musunuz? Kadim yani mustakil varlığı var. Mustakil bir varlığa sahiptir. Eğer mustakil bir varlığa sahipse o zaman Allah'tan gayrı bir vücudu vardır. Mesela diyelim nedir? Kelam sıfatıdır. Yok işte efendim e, ilmidir, hayatıdır, e, kudretidir vesaire. Bunlar bu zati sıfatları yedi tane sayıyorlar. Bu yedi tane sıfatın her biri mustakil bir yapıya sahiptir. Bunların her birisi mustakil bir yapıya sahiptirler. Ve bu mustakil yapılarıyla birlikte zatın üzerine arız olurlar. Zatın üzerine konarlar bir vasıf olarak. Zatta kendini gösterirler. Mutezile de haklı olarak ne diyor? E diyor kardeşim sen yedi tane mustakil, kadim tarif ettin. Bunların her birisi bir Allah oldu. E bir de zatı var. Oldu sekiz tane. Buna diyorlar kudemayı semaniye. Yani Arapçada sekiz tane kadim. E diyor sen sekiz tane Allah'a inan. Bir efendim Allah'ın zatıdır, bir iradesidir, bir kudretidir, bir kelamıdır, bir hayatıdır, bir bilmem e, ilmidir vesaire. Mutezile ne yaptı? Mutezile geldiler bunların inadına, şunların bu batıl inançlarını reddetmek için Hazreti Ali'nin Nehcül Belağa'nın birinci hutbesinde bir Allah'ın sıfatları hakkında diyor ki tevhidin özü nefyi sıfattır. Yani sıfatı kaldırmaktır. Allah'tan sıfatı nefyetmektir. Yani sıfat olarak düşünmeyin demek istiyor orada. Onlar da onu yanlış anladılar. Bu defa geldiler sıfatları kökünden inkar ettiler.
Yani ehli sünnette.
O da ehl-i sünnettir. Mutezililer ilk olarak ehl-i sünnet itikat mektebinde mektebi olarak e, Muteziliydiler. Daha sonra ehli hadis geldi. İbn Hanbel'in ortaya attığı bir takım şeyler. Ondan sonra bunların çatışmasından yani insanlar ikisinden de e, incinmişlerdi. Çünkü Mutezililer aklı esas alıyorlardı. Akılcılık yoluyla e, Farsların bir tabiri var. Golombe solombe diyorlar. Böyle ağızlarından sığmayacak büyük laflar ediyorlardı. İnsan zannediyor ki bu çok bilimsel bir şeydir. Sonradan Allame Tabatabai buna işaret ediyor. Diyor halbuki incelediğin zaman yani mantık açısından, aklın kuralları açısından hiçbir şekilde bir doğru düzgün kural e, anladıkları yoktu. Sadece büyük büyük konuşmayı biliyorlardı. İnsanlar anlamıyorlardı ve bundan rahatsızdılar. Diğer taraftan e, Ehli hadis e, hem Malik İbni Enes'te aynı benzerini görüyoruz, hem Ahmed İbni Hanbel'de aynısını görüyoruz. Bunlar e, tamamen kendilerini hadise vermişler. E, hadisleri ezberliyorlardı. Ayette veya hadiste ne demişse aynısını alıyorlardı. Yorum yok. Ve Ahmet, Ahmed İbni Hanbel'in çok ilginç bir şeyi vardı. Diyordu, ben böyle inanıyorum. Kim de böyle inanmasa kafirdir. Abi milleti niye kafir ediyorsun? İlginç bir adam. Yani e, gerçi hadis naklinde çok mert bir adamdı. Ehl-i Beyt'ten en çok hadis nakleden Ahmed İbni Hanbel'dir. Bu da yanınızda olsun. Ama çok ilginç bir kafa yapısı vardı. Biz böyle inanıyoruz. Hak budur. Bu şekilde inanmayan kafirdir deyip atıyordu. Mesela diyordun ki Kur'an'da ayetler var işte Allah'ın yüzü, eli değil mi? Yadullah. Yahudiler dediler Yadullah mağlule, Allah'ın elleri bağlıdır. İşte e, Allah'ın iki eli de açıktır falan. Bu diyordu evet Allah'ın eli var. Allah'ın yüzü var. E diyordun o zaman Allah'ı sen ne yapıyorsun? İnsana benzetiyorsun, canlı varlıklara benzetiyorsun. Yok diyordu biz Allah var demişse var ama e, keyfiyeti meçhuldür. Yani niceliği, niteliğini biz anlayamayız. Yani sen anlayamasan bile ona bir şekil veriyorsun. Dolayısıyla böyle bir şeyler var. Şimdi demek istediğim, hani biz Allah'ın varlığına inanıyoruz, onlar da inanıyor, ortağız dediğimiz zaman aslında ortak değiliz. Yani iş tefsire gittiği zaman bakıyorsunuz şeydir. Ehl-i sünnet o zamana kadar muteziliydi. Bunları niye anlatıyorum? İlahiyatlarda bugün şunu telkin ediyorlar. Şiiler itikatta mutezilidir diye. Bu bir iftiradır. Ha, Şiiler aklı esas almışlar ama aklı esas almış diye mutezili ile aynı mezheptir diye diyemeyiz. Ee, mütevekkilin zamanına kadar mutezililer keyfi yerindeydi. Me'mun ve iki tane çocukları yani oğlu ve torunu tarafından da bunlar desteklendi. O siyasi destekle bunlar bayağı parladılar ama e, mütevekkil şey yapmadı. Mütevekkil tam tersine döndü. Ehli hadisi destekledi, bunları reddetti. Bu defa Eş'ari, e, Ebu'l Hasan Eş'ari e, geldi, Mutezile mektebinde içtihat seviyesine ulaşmıştı. Geldi birdenbire çıktı Ramazan'da işte minbere, dedi ki ben bu ebamı çıkardığım gibi dedi, Mutezile inancını tamamen reddediyorum, ondan soyundum dedi. Ben dedi bundan sonra ehli hadisi kabul ediyorum. Yani bir yerde sanki üstadıyla anlaşmışlardı. Geldi o <clears throat> şeyin ehli hadisin o donuk noktalarını akli delillerle delillendirmeye, yani Mutezile ile ehli hadisin ortası bir yol tuttu.
Bu defa ne oldu? Ee, insanlar zaten onların o şartlanmışlıklarından, donukluğundan nefret ediyorlardı. Mutezililerin de böyle büyük büyük konuşmalarından e, nefret ediyorlardı. Çünkü adam aklı almıyor. Yani konuşulan şeyleri anlamıyorlardı. Şimdi ben gelsem burada sizin hiç anlamadığınız bir konuyu anlatsam sever misiniz? Bu defa bu ikisinin arasında Eş'ari gelip bu ayet ve hadisleri akılcı bir şekilde yorumlayınca buna yapıştılar. Bu defa ne oldu? Eş'ari mezhebi yayıldı. Daha sonra Eş'ari ile aynı yüzyılda yaşayan Maturidi, ama Maturidi kenardaydı. Yani taşra bölgesindeydi. Eş'ari şeydeydi, e, merkezdeydi. E, dolayısıyla Eş'ari şöhret buldu. Maturidi'nin şöhreti olmadı. Ama Maturidi'nin e, şöhretinin olmaması yüz yıl sonra Mutezile tamamen inkıraza uğradı. Maturidi geldi Mutezile'nin yerine. Eş'ari ile bunlar çatışmaya başladılar. Demek istediğim bu inançlar konusunda bunlar, yani bu Allah'ın zatı, sıfatı vesaire konusunda hepsi birbiriyle ihtilaflıdır. Derine indiğiniz zaman bakıyorsunuz ki hiçbirinin aslında inancı birbiriyle ortak değil. Hatta ehl-i sünnet itikat mektepleri. Ama İmamiye elhamdülillah, yani imamlardan gelen o rivayetler, o hadisler e, ki e, İmamiye mektebinin sapmadan kurtarmış.
Hocam bize niye Eşariye diyorlar peki? Ben öyle Eşariye, bize Caferlere Eşariye
Nasıl? Eş'ari yok, Eş'ari değil mi?
ismi Eşariye.
İsna Aşer. İsna Aşer on iki imam demek.
Ha, ha, ha is- benzettim ben.
İsna Aşer sayıdır, rakamdır. İsna Aşer on iki demektir. Yani on iki imam yolunu tutanlar. İmamiye mezhebi de deniliyor. Eş'ari var. Bu Ebu'l Hasan Eş'ari, o İmam Ali'nin zamanında hakemlik yapan Eş'ari'nin onuncu nesilden, onuncu göbekten şeydir, torunudur.